Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yaren uyumu, yani Yaren tecrübesiyle elde edeceğiniz devlet gücünü hesaplamadan bahsedeceğim. Uzun zamandır bu videoyu beklediğinizi biliyorum arkadaşlar. Ve artık zamanın geldiğini düşünerekten bu video içeriğini hazırlıyorum. Öncelikle arkadaşlar şöyle yapalım. Ben Ilgaz Hatun üzerinden anlatmak istiyorum. Çünkü diğer vezirlerimin e, tecrübelerini göstermek istemediğim için bu vezir üzerinden devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi yarenimizin bağlantı kısmına geldiğimizde, daha doğrusu vezirimizin bağlantı kısmına geldiğimizde bağlantıdan yarene gidiyoruz. Gördüğünüz gibi iki milyar iki yüzlük bir yaren tecrübesi birikmiş bu vezir yaren ikilisinde. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi iki milyar iki yüz kırk yedilik birikimle ben kaç devlet gücü elde edebilirim? Kaç defa uyum basabilirim vezirime, yani yarenime? Bunu hesaplayacağız. Oldukça basit bir şey var, tablosu var. Tablosundan bakarak hesaplıyorsunuz ama ben bunu biraz daha sizler için basitleştirdim arkadaşlar. Bu basitleştirdiğim tabloyu da Excel dosyasında arkadaşlar videonun açıklama kısmına link olarak atacağım. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar tabloma geçmek istiyorum. Şimdi tablomuza geçtiğimizde arkadaşlar Hersekzade var, Ilgaz Hatun var, Merzifonlu Kara Mustafa. Benim için önemli olan kısım Ilgaz Hatun olduğu kısım. Diğer kısımları göstermeyeceğim. Her yere aynı mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Ama Ilgaz Hatun'da dört tane özellik olduğu için, yetenek olduğu için arkadaşlar o kısmı göstermek istiyorum. Az önce demiştik iki milyar iki yüz kırk yedi. Şuraya yazalım hemen arkadaşlar. Düzenle diyorum. iki milyar iki yüz kırk yedi. Küsuratı neydi? altı yüz elli altı iki yüz on dokuz. Hemen bakalım arkadaşlar. Bu geçişler biraz zor oluyor ama. Tekrar bakıyoruz. altı yüz elli altı iki yüz on dokuz. Buraya yazdık arkadaşlar. Şu an benim elimde bulunan Yaren tecrübesi. Şimdi cariyenin, yani yarenin kaç seviyede olduğu önemli. Hepsi benim yüz ellideydi arkadaşlar. Şuralara, pardon gene hata yaptım arkadaşlar. Biraz heyecanla yapıyorum. yüz elli şeklinde hepsine yazıyorum arkadaşlar. İlk seviyeleri yüz elli olacak. Şuraları yüz elli şeklinde yazdım. Şu an elimde bulunan seviyeler bunlar. Şimdi arkadaşlar kaç seviyeye kadar getireceğimizi nasıl hesaplayabiliriz? Şu an yüz ellide olduğu için şu kısma bastığımda siz Excel tablonuza, bilgisayarınızda daha rahat yaparsınız arkadaşlar. Ben öncelikle yüz elliye gelmek istiyorum. D satırında yapıyorum çünkü benim e, vezirimin, yani yarenimin altı yıldız olduğu için hepsi arkadaşlar yetenekleri. Fazla geçmişim bu arada konuşurken. Şu an ilk seviye seçtik arkadaşlar. Bu şekilde aşağı iniyorum.
Tahmini iki yüze gelir diye düşünüyorum mesela. Deneme yanılma ile yapacaksınız bu kısmı. iki yüz yaptım arkadaşlar. bir milyar iki yüz oldu. Fazla oldu. Yetmiyor. Ee, tekrardan o kısma geliyoruz arkadaşlar. Biraz sayıyı azaltalım. Şöyle geri yaptık. Biraz aklınızı da karıştırıyorum böyle. Telefondan zor oluyor. Bilgisayardan anlatmak istedim ama müsait de olamadım o kadar. Bilgisayardan anlatabilecek kadar. yüz seksen yapalım. Bir yerde hata yaptık. Tekrar başa sarıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Telefondan oldukça zor oluyor bu işlem. Şimdi yüz elliye geldik. yüz seksene kadar götürelim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yüz seksen yaptım. Tap yaptım. Yani iki milyar dört yüz olacak buna göre. Diğerlerini biraz daha az yapabiliriz. Şimdi tek tek bu şekilde giriyorsunuz arkadaşlar. Hepsini. Bilgisayardan kullanmanızı tavsiye ediyorum bu dosyayı. Zaten dediğim gibi açıklamada vereceğim linkini. Bunları yüz yetmiş dokuzda bırakalım. Çünkü tam sayıyı çıkarmak istiyorum. Hepsini aynı şekilde yaptığınızda sizin toplam kaç tane uyum basabileceğiniz ortaya çıkacak. Sonrasında da e, yetenek hesaplamayı, yani uyum hesaplamayı göstereceğim. Onunla ikisini birleştirdiğinizde zaten bir yarenden kaç devlet gücü elde edeceğiniz ortaya çıkacak. Sizi uğraştırıyorum böyle arkadaşlar izlerken ama önemli bilgiler bunlar. Baştan sona izlemeye dikkat edin. Ufacık bir hata yaparsanız devlet gücü etkinliğinde sizi zor durumda bırakabilir. Evet arkadaşlar, şimdi hesapladığımızda bakın iki milyar dört yüz oldu. Yani iki yüz yirmi dört milyonluk bir fazlalık oldu. Bunu tecrübe kasaraktan, yani yaren tecrübesi kasaraktan tamamlayabilirsiniz. Diğerlerini aslında hepsini yüz yetmiş sekiz falan yapsaydım belki aynı sayı çıkabilirdi. Şimdi buralarda son seviyeye yazıyorum arkadaşlar. Hepsine belirttiğim sayılar, pardon, bunlar yüz yetmiş dokuzdu. Yanlış yapmayın çünkü devlet gücünde bir milyonla bile kaybedebilirsiniz. Yani ne olacağını bilemezsiniz. O yüzden dikkatli olalım arkadaşlar bunları yaparken. Şimdi gördüğünüz gibi güç kısmında otuz, diğerlerini yirmi dokuz şeklinde yaptık arkadaşlar.
Yani ne oldu? Benim iki milyar iki yüz kırk yedi, hatta daha doğrusu iki milyar dört yüz yetmiş iki yaren tecrübesi olduğunu düşünerekten hesaplamış yapalım, hesapladığımızı düşünelim arkadaşlar. Bu eksi kısmını düşünmeyin. Tam o kadarlık var. Ben bu yaren tecrübesiyle toplam otuz tane güç, yirmi dokuz tane bilgi, yirmi dokuz politika, yirmi dokuz da itibar uyumlayabiliyorum. Yani yarenime basabiliyorum seviye olarak. Yani bu arkadaşlar sizin kaç defa basacağınızı tespit etmenize, yani ortaya çıkarmanıza yarıyor. Yani hesaplarken toplamda ne oldu arkadaşlar? otuzar taneden olsa yüz yirmi yapıyor. Yani yüz yirmi seviye üç düşün, yüz on yedi seviye arkadaşlar basıyorsunuz. Yani her bastığınızda ortalama devlet gücünü hesaplıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Toplayıp çıkardıktan sonra mesela bir tane bir nokta birlik, yani yarenimize altı yıldızsa bir nokta birlik uyumu mesela üç yüz K veriyorsa bunu yüz on yedi ile çarptığınızda arkadaşlar size kaç devlet gücü elde edeceğinizi gösterecek. Şimdi şeye gidelim. Vezirimize gidelim arkadaşlar. Evet, şimdi oyun kapandı. Tekrardan bir açalım. Vezirimize geldik. Ilgaz Hatun'umuza geldik. Detay kısmında bir i harfi var. Yani info arkadaşlar. Bilgi kısmı. Buraya girdiğimizde bize bütün bilgiler gözüküyor. İşte vezirin toplam devlet gücü, işte güç kısmı, bilgi kısmı, politika kısmı, itibar kısmı. Bizim için önemli olan kısım arkadaşlar yetenek bonusu ve kitap bonusu. Mesela şimdi kitap bonusu da var güç kısmında. Onu hesaplayalım. üç yüz seksen yedi kırk beş sıfır dört, yani üç milyon sekiz yüz yetmiş dört beş yüz dört. Bunu şöyle tekrar açayım. Hesap makinemize giriyoruz. üç milyon sekiz yüz kırk sekiz yüz yetmiş dört beş yüz dört. Yani üç milyon sekiz yüz yetmiş dört bin beş yüz dört. Artı üç yüz de kitaptan geliyor arkadaşlar. Bizim sonucumuz bu. Bunu bölü yüz yapıyoruz. Çarpı. Bunu bir nokta bir ile çarpıyoruz arkadaşlar. Çünkü e, bildiğiniz üzere yıldızlama yaptığınızda yarenden gelen, yani seviye atlatmada gelen yüzde bir nokta birlik bir bonusumuz var. Yani bir seviyede arkadaşlar kırk iki K, yani kırk iki binlik bir devlet gücü elde ediyorum. Az önce güç için otuz demiştik ya arkadaşlar. Bunu çarptığınız zaman bu vezirden bu kadar devlet gücü elde ediyorum. Yani bir milyon iki yüz yetmiş sekiz şeklinde otuz seviye bastığınızda bunu elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bir de deneyelim isterseniz. Hep birlikte. Oyun gene kapanmış bu arada. Açılsın. Devlet gücüne bakalım arkadaşlar. Yani şu dört bin yirmi dokuzluk kısmı sabitlersek sekiz yüz on dokuz beş yüz seksen altı sekiz yüz on dokuz beş yüz seksen altı arkadaşlar. Bir deneyelim hemen.
Hatta bunu programa yazalım. Hesap makinemize. Şu kısımda kaç demişiz arkadaşlar? Böyle otuz yapalım tekrardan. kırk iki nokta altı yüz yirmi iki. Tamam arkadaşlar, kırk iki nokta altı diyelim. Şimdi tamamını sildim. Devlet gücümüze tekrardan bakalım. Çünkü işler sırasında unutuyorum sürekli. sekiz yüz on dokuz beş yüz seksen altı. sekiz yüz on dokuz beş yüz seksen altı arkadaşlar. Bu bir kenarda dursun. Şimdi gelelim tekrardan Ilgaz Hatun'umuza. Bugün de telefon bir sapıttı yani. Bağlantıya girdik arkadaşlar. Yetenek kısmına giriyoruz. Bu arada yanlış hesaplamışız. Ben hepsini yüz elli diye hatırlıyordum arkadaşlar. yüz elli değilmiş, yüz otuz yediymiş. Videoda nedense kafamda yüz elli kaldı. yüz elliye göre hesapladık. Neyse, daha fazlasına basabiliriz. Şimdi bir kere deniyorum arkadaşlar. sekiz yüz altmış iki iki yüz dokuz. sekiz yüz altmış iki iki yüz dokuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birebir aynısı çıkıyor. Yani hesaplamamız doğru çıkmış oldu. kırk iki nokta altı demiştim arkadaşlar. Yani bir kere bastığınızda bunu da elde ediyorsunuz. Ha, tablomda yanlışlık oldu mu? Oldu arkadaşlar. Daha fazlasını basabileceğim. Hemen onu düzeltmek lazım. Şöyle tekrardan tablomuza gelelim. Hatta hepsini bir daha kontrol edeyim arkadaşlar da. Bir yanlışlık olmasın. Şimdi biri yüz otuz sekiz oldu. Diğerleri yüz otuz yedi. Şey yüz elli hesaplama sebebim arkadaşlar, alttaki bonus kısmı var ya, yüzde yüz elli nokta yedi. Ben kafam oraya gitti. Hiç düşünemedim o kısmı. Ondan yanlış hesaplamış olduk. Şöyle yaparız. Şunu hemen düzeltelim. yüz otuz sekiz burası. Şunlar yüz otuz yedi olacak arkadaşlar. Fazla yazmışız. Şu telefondan da Excel kullanmak bir işkence resmen. yüz otuz yedi. Şöyle biraz geriye gidelim, toparlasın.
Şimdi şunları da arkadaşlar tekrar düzenlememiz gerekecek. Bunu yüz elliden başlatmıştık. yüz otuz yediye çekmemiz gerekiyor. Hatta bunu yüz elli, otuz yedide kalsın, sıkıntı değil. Şunu da yüz otuz yedi yapalım. Basmamış gibi. Şimdi gördüğünüz gibi sayı arttı. O yüzden tekrardan azaltmamız gerekecek. Vallahi gerçekten arkadaşlar kusura bakmayın. Çok işkence gibi bu telefondan Excel kullanmak. Bakın. Resmen öldürecek. Şunu nereye kadar düşürüyorum? yüz altmış yediye kadar. Gene otuz seviye olsun olacak galiba arkadaşlar. Bir bakalım. Hatta yüz altmış beş oldu. Tab dediğimizde dört yüz yetmiş iki arkadaşlar. Daha fazlasına gidebiliyoruz. Az kaldı. Katil etmek için beni uğraşıyor program. yüz yetmiş beş yaptık. Bu da fazla gelecek arkadaşlar. Yani bu şekilde tek tek hesaplamanız, yani ayarlamanız gerekiyor. yüz yetmiş bir inşallah olur. Bu da iki bin ne yapar? altı yüz, iki bin dört yüz yapar. Gene fazla arkadaşlar. Bu şekilde tek tek hesaplayaraktan yani öncesinde ayarlamasını yaparsanız sizin işinize yarayacaktır. Evet, şunu seçmeyi öğrendim sonunda Excel'de. Ya bilgisayar kullandığımız için arkadaşlar burada hiç uğraşmıyoruz ama telefondan uğraşınca da böyle cebelleştiriyor. Tamam, şu an güzel oldu. beş yüz altmış bin şey beş yüz otuz bin altmış iki bin yüz yirmi yapıyor arkadaşlar. Daha küsurata gerek yok. Kaça kadar çıkarttık biz bunu? Hatta son kez daha denemek istiyorum ya. yüz yetmişte bırakmak istiyorum. beş yüz yetmiş. iki milyon ne yapar? iki yüz seksen falan arkadaşlar oluyor ortalama. Değil mi? yedi, yedi kere dört yirmi sekiz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi o şekilde oluyor. yedi, e, iki milyar iki yüz seksen falan civarında oluyor. O kadar da küsuratın önemi yok. Şuraları tekrardan düzeltiyoruz. Bakın yüz yetmiş yaptım. otuz üç seviye. Yani otuz üç çarpı az önce nasıl yapmıştık hesap makinemizde? Bu sonuç çarpı otuz üç arkadaşlar. Bir tanesinden bir milyon dört yüz. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz.
Şimdi bir de başka bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yaren tecrübesini hesaplamayı falan gösterdim ama şimdi hançer etkinliği de varken arkadaşlar hançer etkinliğini de göstermek istiyorum. Birçok arkadaş bana soru olarak soruyor. Hançerde hangi vezirin hangi yeteneğini seçiyorsunuz? Ben arkadaşlar Ilgaz'ı kullanıyorum. Ilgaz Hatun'un da üç yıldızlık güç özelliğini kullanıyorum. Sebebi şu. Arkadaşlar altı yıldızlara ya da beş yıldızlara, altı yıldızlar için süper paye kullanıyorsunuz. Ya da normal paye kullanıyorsunuz. beş yıldızlar için normal paye kullanıyorsunuz. Süper paye kullanmayın beş yıldız için. Bu güçleri kullandıktan sonra arkadaşlar sizin burada bir üç yıldızınız duruyor. Ona süper paye, paye kullanamazsınız. Kitap tecrübesi kullanın diyorum ya sürekli videolarımda. Diğer arkadaşlar da bunu söylüyor. Kitap tecrübesi kullanabileceğiniz için arkadaşlar normalde üç yıldızı seçiyorsunuz kitap, e, kitap tecrübesi için. Hançer'de de aynı mantık arkadaşlar. Bunu da bir nevi kitap tecrübesi olarak düşünerekten üç yıldızı seçin ki. Şurada bakın puanı da az, altı bin. Bunu sürekli böyle yavaş yavaş hani her etkinlikte beş on seviye atlattığınız zaman arkadaşlar biraz da kitap tecrübesi kullanaraktan bu düşük üç yıldızlı, iki yıldızlı, bir yıldızlı yeteneklerini, yani güç yeteneklerini arkadaşlar hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Çünkü bunlara paye kullanmak mantıksız. Bunu da belirtmek istiyorum. Ayrıca arkadaşlar video başlarken, videonun başındayken fark etmemiştim. Giriş seferi de başlamış. Yeni özelliğimiz oto saldır geldi arkadaşlar, biliyorsunuz. Çok güzel olmuş otomatik saldırma. Ben auto clicker kullanıyorum. Şimdi onun yerine bunu kullanıyorum ama biraz yavaş kalmış. Biraz hızlandırılabilir mi? Hızlandırılabilir arkadaşlar. Bunu yönetime öneri olaraktan sunabiliriz. Sizler de sunun. Ben ileteceğim bir şekilde zaten bu konuyu. Biraz daha hızlandırılabilir arkadaşlar. Neyse, tamamen saldırmak istemiyorum. Ara ver dediğiniz zaman arkadaşlar saldırıyı durduruyor. Yeni özellikler gayet güzel. Ga-, e, Galebe Divanı arkadaşlar. Ben hepsini topladım da. Şurada hepsini topla diyerekten bir tane e, nasıl diyeyim elçinize tıkladığınız zaman arkadaşlar bütün hepsini toplamış oluyor. Toplu olarak ödül veriyor. Güzel bir özellik. Aynı zamanda başka ne geldi? Av saatinde arkadaşlar direktman saldırıyla bitirme özelliği. Bunun dışında bir de şöyle seviyeler var. Görev seviyeleri arkadaşlar. Bildiğimiz normal günlük görevler değiştirildi. Eskiden normalde yüz kırkı tamamlamak için zorluk çekiyorduk. İşte görevleri yapamıyorduk. Yeniçeri vesaire özelliklerinden dolayı. Şimdi gayet güzel olmuş. üç puan topladığınızda arkadaşlar yani üç puanlık V I P veriyor. yüz puan yaptığınızda altı puanlık V I P veriyor. yüz kırk yaptığınızda arkadaşlar on tane V I P puanı veriyor. Eğer aylık kart alırsanız bu size dört katı olarak geliyor. Yani aylık kartta iki tane kademe olduğu için, hani iki tane kedi özelliği olduğu için arkadaşlar her kedi özelliği için Şöyle göstereyim. Söylemek de olmayacak. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane şey var. Üstteki için iki x, alttaki için iki x alıyorsunuz. Yani toplamda arkadaşlar dört x şeklinde V I P puanı fazladan alıyorsunuz. Yani şöyle oluyor demek istediğim. on çarpı dört yaptığınızda kırk V I P puan alıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. dört çarpı altı yirmi dört V I P yaptı altmış dört arkadaşlar. Buradan da on iki tane alıyorsunuz. yetmiş altı V I P puanı bir günde yetmiş altı V I P puanı alabilirsiniz aylık kart ile. Bundan da bahsetmişken arkadaşlar ben genel olarak güncellemeyi sevdim. Dezavantajları var mı? Var arkadaşlar. Onlara da değinmek isterdim. Aslında uzun uzun video da yaptım ama güncelleme videosu yayınlamak istemiyorum. Çünkü birçok e, YouTuber arkadaşı yayınlıyor bu konuda. Biraz da işlerimden dolayı yayınlayamadım. Geç kaldım. Sonradan başka sebeplerden e, bazı kanaldaki arkadaşlar biraz gönderme yaptığı için yayınlamak da istemedim arkadaşlar. O yüzden yayınlamayacağım da güncelleme ile ilgili. Genel yüzeysel bahsetmek istedim. Genel olarak oto saldırılar, hemen toplama, işte hemen saldırma falan, bunlar güzel olmuş arkadaşlar. Bunları beğendim ama iki dezavantajı var. Girit'te yavaş saldırı yapıyor. İkincisi de av saatinde arkadaşlar sandıkları toplamakta oldukça zorluk çekiyorsunuz. Çünkü önceden parça parça yollandığı için bronz geliyordu, sonra gümüş geliyordu, sonra altın geliyordu. Oyuncuları takip edebiliyordunuz. Bunda birden arkadaşlar üç sandık gelebiliyor. V I P oyuncular mesela V I P dört olduğu zaman bu oto özelliklerini kullanabiliyor. V I P dört olan oyuncu üç tane yollarken V I P sıfır, bir, iki, üç oyuncu bir tane bir tane yolluyor arkadaşlar. Siz beklemediğiniz anda altın sandık gönderilebiliyor. Beklemediğiniz anda bronz sandık gönderilebiliyor. Bu sizi yanıltıyor. Toplarken biraz zorluk çekebileceksiniz başta. Alıştıktan sonra bunun da sıkıntısı olmayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik anlatabileceklerimin hepsi bu kadardı. Konuyu da fazla uzatmak istemiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında Excel tablosunun linkini paylaşacağım. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu baştan sona izlemeyi unutmayın. Gerçekten ufacık bir hata yaparsanız arkadaşlar işinize yaramamış olur. Tüm söyleyeceklerim bunlar da. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.